Sonrasında oyuna geçelim chat. Puppet Combo korku. Motivasyon. İdris Usta hayatın boyunca güleceksin. Bu adam öldü demişlerdi. Doğru mu lan?
Ben bir gün müteahhit dedemin yanında çalışıyorum. Kocaeli Değirmendere'de.
Geçen Hype'ın yayınını izledim mi? Sizin videoya bakıyordu. Ben denk geldim o yayına. Ben Hype'a bir konuda teşekkür etmek istiyorum. İzlerse eğer falan. Şimdi bizim kitlelerimizin, hani izleyenimizin mizah anlayışı farklı olabiliyor. Kitlelerimiz farklı şeylere gülebiliyor. Bazen birbirlerine üstten de bakabiliyorlar güldüğümüz şeylerden dolayı, yaptığımız şeylerden dolayı. Orada mesela böyle bir taşşak geçme şeyi oldu bazı espriler üzerinden. Böyle bir şeyler dediler falan. Kendi aralarında eğlendi çocuklar. Hype orada mesela müsaade etmedi. Oturdu videoyu izledi sonuna kadar sağ olsun. Ben de merak ettim hani orada neye bakıyorlar. Çünkü bizim için aslında önemli, yani ben en azından öyle görüyorum. Bizim için önemli de bir feedback. Sonuçta bambaşka bir kitle ne düşüneceklerini. Sağ olsun chat'i de beğendi. Kendisi de oturdu güzel güzel izledi. Buradan teşekkür edeyim yani. Hype çok iyi adam da fazla hype'ladılar. <laughs>
Benim o zaman dedem harbiden Kocaeli Değirmendere'nin büyük müteahhitleri arasında. Bir gün kafam kıyak, 3 tane ustaya harç yapıyorum, amelelik yapıyorum. Kafam böyle sağa sola gitti. Müteahhit dedem bana dedi ki oğlum dedi kafan dedi sağa sola gidiyor dedi, ne içtin dedi. Gene dedi şarap mı içtin dedi. Yok dedim dedeciğim dedim. Düşünüyorum dedim ben dedim benim bir evim olsa, yüzme havuzu olsa dedim, yüzme havuzlu evim olsa dedi çok güzel olur. Sen dedim binalarına neden dedim yüzme havuzlu ev yapmıyorsun? O gün dedem benim babamı aradı, çocuğunu al dedi kafa
Agalar bu adam öldü amına koyayım. SC atıyorsunuz adama da. Ha. Vicdani olarak şimdi sikilin diye söyledim bunu SC atanlar. Adam öldü adam. Öldü adam. Ya. Öldü öldü. Sen SC at hala adama. Ya. Nasıl ölmedi oğlum? Öldü mü diye sordum. Öldü dediniz amına koyayım. Adam ölmedi arkadaşlar. Ölmedi. Atabilirsiniz. <laughs> Instant R falan. <laughs> Bu arada Dark Tower, Spotify'dan podcast'imizin linkini de geçebilirsen çok sevinirim soranlar için.
doktoruna getir dedi. Senin çocuk tamamen kafayı yemiş dedi. Beni o gün inşaattan kovdu bir de onunla yetinmedi. Ulan dedim manyak herif dedi yüzme havuzlu ev alacakmışsın dedi. Bakımın ustası tüh, siktir git. Siktir git öküz. Siktir git. <laughs> Aman akıyım ya. O gün ben Rabbime dedim ki Rabbim dedim bir gün geldiği zaman dedim bana dedim yüzme havuzlu ev yolla dedim.
Ne oluyor abi?
İstiyorum dedim.
Amin be reis.
Yukarıda bir hakim var. Bazı zaman seni bir insanlar aptal yerine koyduğu zaman seninle alay ettiğin zaman ona bakacaksın. Onu havale edeceksin. Sana tekme atan, sana küfüren, sana hakaret edene cevap vermeyeceksin.
Eyvallah.
Hayatın boyunca güleceksin.
Amin.
Unutma.
Hayatınız boyunca gülün orospu. Galiba sondaki climax'te şeydi abi. Yani adamın evi olmuş aga. Adamın evi olmuş. Keksimatum hoş geldin kuşum aramıza. Eyvallah. Kesene bereket. Artık oyun abi. Link de atmayalım. Artık link de atmayalım. Old Gunner'cım hoş gelmişsin. Kesene bereket.